Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Yine sanayideyiz bugün. Polis de az önce bir gençlere bir cezayı yapıştırmadı, kaktırmadı. <laughs> Bu arkadaş da açık alkollü de. Toyota'yı ben kullanacağım yine. Bir araba yıkama vlog yürüyüşten belli zaten. Emre Bey.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Buyurun. Anahtarınız.
Alalım. Ama vay güneşin batımında iyi çıkıyorsun ha.
Al bakalım. Makineyi çek. Beni değil, makineyi çek. Duracak mı anlamadım.
Şu an çekiyor bu.
Çeksin ya. Sen oğlum arabayı çek, arabayı, arabayı.
Çekiyor ayakta. Araba burada. Al bakalım. Al al al. Hadi. Kontağı açarsınız belki bu ışıklar bir sön abi. Teybi kapatalım. Şey yemeyelim. Çekiyor mu reis?
Evet. Nereye için petrolü?
Sen sürekli yıkadın yere.
İyi.
Orada yıkamayalım mı? Şöyle üst sağ çaprazdan çek gari de.
Aynen. Ha öyle.
Toyota ayarlı bir şekilde. Damarın merkezi Dostlar Radyo. Telif geliyor ya ondan uğraşmıyor.
Pardon. Ben unuttum ya.
Kafayı ye senin ha.
Nasıl?
<laughs> Yansın.
Nasıl?
Allah öyle. Arkadaşlar bugün pazar inceden takıldık. Instagram'dan ibo nokta r c n takip edenler bilir. Gündüzden olan hikayeleri. Genelde en fazla bir gün aksar benim videolar. Ertesi gün direkt yapıştırırım hemen. Sizleri videosuz bırakmamaya çalışıyoruz. Bakalım. Ha, yıkama vlog çekiyoruz. Kendimizce takıldığımız hayatta video haline getiriyoruz işte. Bizden öyle fazla şaşalı bir şeyler beklemeyin. Zaten Tofaş varken gereken haddinden fazlasıyla yaptığımı düşünüyorum. Bakalım artık bir tane bir sürpriz bir araba düşünüyorum ama o da olur veya olmaz şimdi. Size ne hani alacağım diye söyleyeyim ne de sürpriz diyeyim. Hani hayat şartları, şartları zor, alırız veya alamayız. Bakalım artık bir ip içip eğlen, eğleneceğim gari, keyfim bakacağım yani. Arabayı ya alırım ya almam. O benim kendi keyfime kalmış da hani her şey çok pahalı arkadaşlar. Pahalı olduğundan dolayı bir araba alacağım yirmi yirmi beş milyar sigortam.
Ondan sonra şöyle böyle derken zaten. E zaten benim iki tane araba var. Bir Dacia var iki bin on dokuz, bir de iki bin on Connect var. Hani bilmiyorum, bakalım artık nasip ileride alırız almayız bir şey diyemem ama şimdilik zaten durumum araba almayı şey yapmıyor, göstermiyor. Bakalım ya. Bir beğeni yapın, bir yorum yapın bakalım bu videoya. Toyota da gidiyor namussuz ya. sıfır beş değil mi reis bu? Şu an kamera.
Evet.
Ne yapıyor bunlar ya? Belli olmaz, belki o zaman için Emre abi arabayı satacak oluverir, Toyota'yı bunu alıveririz. Bu işlere belli olmaz.
Nasıl? Nasip bu işle. Olur olur.
Dost ticareti deriz.
Kardeş ticareti denir ona.
Kardeş, dost.
Nasıl?
Araba bildiğimiz temiz araba arkadaşlar. Ben sokağa araba almaya, araba araba aramaya gitmem. O hata, o hatayı bir defa yaparız. İkinciye olmaz değil mi?
Nasıl?
Mermi bile bile duruvermiyorum adamlara ya. Değil mi?
Tabii canım.
Alet gidiyor ama ya. Tövbe yarabbim.
Tövbe tövbe.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde. Ben seni unuttum çoktan belki de. Ben hala yaşarım eski günlerde. Her şeyde sen varsın, unutamadım.
Abi modelli araba başka ya. Süzülüyor abi.
Nasıl?
Allah süzülüyor.
Saçlığa bozuldu ya. Altı var bunda, sen biliyorsun değil mi?
Abi sonra sen mermi gibi gidiyor araba. Alt, altı iki oluyor lan.
Altı var. Öyle mi?
Buna para mı alıyoruz bugün?
Jeton alacağız. İçeriden.
Alayım ben senden.
Şu kız verecek bunu. Al şeyle mi gideceksin telefonla?
Alayım şey var. Hadi abi.
Yavaş bakalım. İyi madem.
Çekiyor mu şu an?
Evet çekiyor.
Kamera kayıtta mı?
Kayıtta nasıl?
Arkadaşlar ön paspas zaten bunun arka paspasına bakabilirsiniz, temizdir hep. Göster bir. Bu arabanın bakın be arkadaşlar. Çektin mi?
Çektim.
Bu arabanın arka öteki türlü çek abi. Bu arabanın arka koltuğuna çorapla biliniyor.
<laughs> Nasıl? <laughs> Ön tarafa git, ön tarafa.
Kameracı açtık Serhoş.
<laughs>
Dikkat edin lan arkadaşlar.
Sarhoş değiliz ya. Sarhoş değiliz.
Seni görünce sarhoş oluveriyoruz.
Ama
Seni görünce sarhoş ol. Şşş.
var mı arkada?
Bez var arkada. Bezle yap.
Bez mi sünger mi?
Bez bez.
Ya bez araba mı oluyor?
Oğlu oğlu. Şu şu. Bununla sür. He. Dur.
Tam kalsın o.
Tamam. Ha.
Arabayla şey sildirtiyor ya bezle. Hiç olacak işim yok gari ya.
Nasıl ha?
Cizili bir de bir de Toyota cizili.
Neresi çizili lan? Hani göster.
Abo. Sinekler yapıyor ya.
Ee,
Onu süngerle yaptım ya. Bununla olur mu?
abim süngere paramız yetmedi amına koyayım.
Arkadaşlar biz sponsor olacak. Sünger sponsoru <laughs> arkadaşları bekliyoruz.
Ha, barlat barlat.
Faydalı oluyor yalnız.
Tabii.
Yanlış olmasın.
Ha.
Ya buradan beni silerken çeksene ya. Ovakdalığa gideceğiz de arabayı bir yapayım dedik. Nasıl dedin?
O ardalık. O ardalık işleri bizden geçti gari de. Gene bir
Olur yine. Yaşlı kurt.
güzel. Aa, araba da kirlenmiş değil mi? Araba da kirlenmiş.
Dur ya.
Ee, yapıyorum sporu.
Karşıya gittim hep sinekler valla. Şunu şunu üstüne ya.
Ş- şey dur bir.
Hı. Ha, jantlar olur ya.
Jantları sür bir. Heh.
Ya onlar şeyle çıkar zaten de.
Heh.
Şeyle çıkar onlar ya. Bir de şu köpüğü atıyor, hiç sevmiyorum ya. Buradan köpük geliyor ya.
Sonradan geliyor değil mi o?
Arkadaşlar araba jilet paket oldu. otuz saniye attırdık daha yanlış olmasın. Çekme.
Ver onu sen bana.
Aracımı çekerken güzel çekme. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bizim işler böyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.